Arkadaşlar merhaba. Minecraft devam ediyoruz. Bugün benim biraz böyle bir planlarım var. Planlarımda burada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Planlarımda şunlar. Ben biliyorsunuz, yani biliyorsun dediğim, ben böyle bir şey oluştu bakın. Daha hiç gitmedim. Çünkü korkuyorum. Daha henüz gidemedim, gitmedim ve ben yeni bir ev yaptım ve eski eşyalarım burada bakın. Böyle. Evet. Bazılarını almadım. Ama şunu ve bunu, hatta şunları da ver bana. Bunları almayı unutmuşum. Yoksa bunları ben alıyordum. Ama bunu da almamışız. Oha, altına da. O ne? Yem yemek akıyor mu? Oğlum ben ben malım. Almamışım. Alalım. Burada benim eski şeylerimiz var. Ama bunlar da boş. Şunlar dolu. Hop. Şuradan biraz daha blokçuk alalım. Blok sandığını atarız. Çakma ver, sularımı ver bana bir de. Bir de. Şunu da almaya. Bunu da ver bana kaç. Beş tane. Bu beş tane atıyorum ve hiçbirine çıkmıyoruz. Yani çıkmıyor. Çok sıkıntı. Ben yani evde bir şeyde oha şey yağmur. Bu bakın böyle bir şeyimiz var. Bu no ne? Orası buraymış. Aa, ende geldik. Sona geldik yani. Aha. On... Gel, harbi mi? Sen gerçek misin? Arkadaşlar burada ben yapmadım. Oğlum ben ben inanamadım. Yani inanamıyorum. O nasıl bir sözse ben inanamıyorum. Bak yukarı bir çıkalım şöyle hızlı bir güzel bir şekilde. Şöyle bir şey yapalım. Ay koyduk. Neyse geldik. Ama şey yok. Nerede? Burada bunlar gerçekten benim değil. Yemin bile edebilirim. Benim değil. Buradan bari bunlar ne? Bakın şey de yok. Oha. Aha son. Aha. Bunlar kırabilir. <laughs> Bedrock anakaya. O ama ha, yani bunu, bunu boş verin de.
Bam. Vurdum. Vurmamışım. Yemeğimiz var. Okey. Ah. Ne oluyor lan? Bilenin gözüne baktım. Bakacağım. Aa, bunlar şeyle gelmiş. Hmm, oğlum ipe, ipe, ipeksi dokunuş da kestim. He doğru, böyle geliyorlar. Hı. Ha, kaç. <laughs> Koduklarım. Koduklarım. Ha. Kaç. Neredesin lan? Nerede lan bu fare? Sizle... Of. Ver ver ver. Size şeyimle keşke bir tane vurabilsem. Refleks lan bunlar. Sen buna refleks mi diyorsun? O ne? Bam. Ah be, gitti. Şu ne? Ben oraya gideceğim. Aa, hatırlıyorum. Hmm. Arası şey değil mi? <laughs> Gel oradan pişmişimizi de yiyelim. Gel. Hızlı ve güzel bir şekilde. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şöyle aldık. Alevleyelim. Dur Şahan. Gel, rızık zamanı. Olan oğlum ben ne yapıyorum? Şöyle çıkalım.
Oğlum nasıl? Hmm. No, no. Şimdi arkadaşlar burası çok şey bir şey. Ama ben onu tam son hakkım. Evet, şuraya da bir tane şey bıraksaydınız. Buranın kılar kralıyım, kral kılarıyım. Bir şey diyebilir miyim? Bunu böyle arkadaşlar anladınız mı? Heh. Bakın. Bunu böyle koyduk değil mi? Bunu da koyalım. Hop bir dakika. Alayım ben onu. Bakın şimdi bak bunları bunu alıyoruz. Alıyoruz ve şura bakın. Bakalım oluyormuş. Buradan böyle. Aa bir dakika. Bak. Bak ne yapalım biliyor musun? Bence böyle olacak. Bunu alıyorum. Arkadaşlar anladınız mı bir daha? Daha. Nasıl yaptım ben onu? Ha. Abi ben neyim akıl? Arkadaşlar bu ne? Yiyorum. Lan. Aa ışınlandım. Aa ışınlanıyorum. Rastgele yere. Bir tane kırıyorum, hepsini alıyorum. Şuradan şöyle. Hop ver. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım mal. Bak salak. Mal. Salaklar. Kaç.
İlker, gelecek.
Ay başlayayım ben böyle işe. Oğlum bir rahat verin. Yeter. Koyarım sizin taban. Ne enayiler. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi ne yapıyorsunuz sorabilir miyim? Allah'ım lütfen vurmasınlar. Şimdi bak ışınlanıyorlar ama görmezlerse belki hiçbir şey yapmazlar. Tamam, bence iyi bir şey. Ay gördü bu salak. Oha çok korkunçsun biliyor musun? Yemin ederim ama öyle şey değil. Ben sana bakmıyorum oğlum. Kör. Meal. Hmm, daha kaç daha kaç saat böyle? Oğlum bu ne? Yap yap bitmiyor. Hepimiz annesi. Irkçılık yapmayın. Çocuklara atmayın. Lütfen bizden korkmayın. Hepimiz annesi. Irkçılık yapmayın. Alfa seni çok seviyorum. Hocaların kralı Alfa. Alfa Ali Sürücü kimmiş lan onun karşısında? Dermişim Ali Sürücü'yü de çok seviyorum ben. Alfa mı Ali Sürücü mü? Two. Two point. Yani ikisi de. Ay çok iyi İngilizce var senin. Yaşın kaç? Yaşım on bir. Ben daha aylığım. Kaç aylık? on bir aylıkım ben. Bunu nasıl biliyorum? Neyse. Arkadaşlar geldik ama. Neyse arkadaşlar bu videom bu kadar.